Arkadaşlar, Xiaomi Mi Band hakkında Türkçe iOS için herhangi bir kaynak bulamadığım için bu uygulamayı yapmak istedim. Videoyu çekmek istedim. İlk önce saatimiz ya da cihazımız böyle bir kutuyla geliyor. Kutuyu açıyoruz. Karşımıza direkt çıkıyor. İçinden çıkardığımızda bir şarj kablosu var. Onun dışında şarj kablosu bu şekilde, cihaz bu şekilde. Cihazı şöyle böyle çıkartıp direkt şarj soketine yerleştirip bilgisayar üzerinden şarj edebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra tekrar kolaylıkla takabiliyorsunuz. İçerisinden bir kullanma kılavuzu çıkıyor. Kullanma kılavuzu tamamen Çince olduğu için pek bir işimize yaramadığını söyleyebilirim. Ee, cihaz gelmeden önce telefonunuza Mi Band uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Mi Band uygulamasını indirdikten sonra da öncelikle direkt Xiaomi'nin internet sitesi üzerinden akontunuzu oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa akont oluşturma direkt Çince başlayabileceğini söyledikleri için ben o şekilde oluşturdum. İlk önce cihazı eşleştirmek gerekiyor. Eşleştirmek amaçlı üstteki ikona tıklıyoruz ve searching diyor, bekliyoruz. Titremeyi ve ışıkları gördükten sonra bandın etkinleştirilmesi biraz birkaç dakika alabiliyor bazen. Etkinleştirme bu şekilde. Tabii telefonda daha önceden Bluetooth'u açmıştım. Bunu söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Uzun sürdü biraz. Normalde daha da hızlı olduğu zaman oldu yani denerken. Tamam. Şu an etkinleştirildi arkadaşlar. Zaten uyarı ışığında yaktı ve tamam. Sağ üst köşeye basıyoruz. Sağ üst köşeden Mi Band uygulamasına geliyoruz. Mi Band'a geldik. Şu an burada ne kadar şarj olduğunu cihazın gösteriyor. En önemli özellik olan incoming call özelliği için, yani telefon çaldığında titremesi için öncelikle ben iPhone'da nasıl etkinleştireceğimi bulamamıştım. Bir Android cihaz üzerinden denediğimde incoming call'ın altında incoming call'ı etkinleştirme tarafına denk geldim. Başka bir Android cihazda onu etkinleştirdikten sonra tekrar kendi telefonuma döndüğümde incoming call gayet etkin şekilde çalışıyordu. Buradan kaç saniye sonra çalmaya başlamasını ayarlayabiliyorsunuz. Ben üç saniye ayarladım. Telefon çaldıktan üç saniye sonra direkt gerçekten titremeye başlıyor. İsterseniz burada üzerinde yanan lambaların ışığını Band Light Color tarafından değiştirebiliyorsunuz. İşte mavi, turuncu, kırmızı, yeşil şeklinde değiştirme şansına sahipsiniz. Ee, daha sonra Alarm tarafı gayet stabil çalışıyor. Ayarladığınız süreden sonraki ilk uykunuzun hafiflediği anı kontrol edip sizi uyandırmaya, titreyerek uyandırmaya başlıyor arkadaşlar. Burada da uyku tarafında hangi saatler aralığında derin uykuya daldığınızı, hangi saatler arasında da hafif uykuya geçtiğinizi bu şekilde görme şansına sahipsiniz. Bir arama testi yapalım isterseniz titremeyi göremeniz açısından. Aradığımda üç saniye sonra titremeye başlayacağını görebilirsiniz. üç saniye sonra titremeye başlıyor. Bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra tekrar uygulamaya dönersek Mi Band üzerinden her türlü ayarı kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bir husus daha var. Eğer WhatsApp veya mesaj üzerinden titremek, titremeyi almak istiyorsanız telefonunuzda eğer ki jailbreak varsa bunun içerisinde, bunun için de videonun altında belirttiğim noktaya bakarsanız nasıl yapacağınızı anlayacağınızı umuyorum. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.